Merhabalar. Yine I A T F on altı dokuz yüz kırk dokuz e, otom, e, yönetim standardından, kalite yönetim standardından bir soru cevaplayacağım. E, ilgili sekiz yedi bir yedi maddesinde e, ıskarta ürünlerinin yönetilmesine ilişkin bazı e, maddeler var, bazı koşullar var. Şimdi hemen örnekle başlayalım. Deminki örnekte mesela saç metal parça üretiyorsunuz. Ee, ya da şöyle bir örnek verelim. Amortisör üretiyorsunuz. Otomotivlerde kullanılan amortisörleri üretiyorsunuz. Ve bazı nedenlerden dolayı, her firmada olabilir, bu hatalı üretimden, yanlış üretimden dolayı bazı parçaları ıskartaya ayıracaksınız. Örneğin kaplamayla alakalı bir problem olur. Yüzeysel bir çizik olabilir belki. Ya da tam e, o performansı, bir performans testi uyguluyorsunuzdur yüzde yüz. O tam o performansı vermiyordur. Ayırırsınız. E, ve bunlardan dolayı ıskarta parçalar çıkacak. Bu ıskarta parçalarımızı şöyle ekrana artık getireyim. E, mutlaka böyle kırmızı kasalarda e, bulundurmamız, üretimden ayırmamız gerekiyor. Bu ayrı bir madde ama bizim maddemizin konusu şu. Bu amortisörleri, yani ıskarta ettik ya, olduğu gibi bu kırmızı, yani kaliteci geldi, evet bu parçalar ıskartadır. Bunları atın dedi ve direkt hurdaya verebilir miyiz? Hayır, hurdaya veremiyoruz. Çünkü e, ıskarta ürünlerin e, direkt hurdaya verilmesinde şöyle bir risk var. Örneğin o hurda için anlaştığınız firma bunu götürüp bir piyasada tekrar bir arabaya takılmasını sağlayabilir. Birine satabilir, kullanabilir. Bu da bir emniyet riski oluşturur. Dolayısıyla sizin bu ıskartaları, ki ıskartanın ben burada kapsamını da yazmaya çalıştım. Yarı mamul, tam mamul ve üretim süreçlerinden geçen tüm malzemeleri kapsar. Tamam. Ee, siz bu malzemeleri e, deforme edip kullanılamaz hale getirip bu şekilde ıskarta etmeniz gerekiyor. Yani bu nerede olacak? Ee, bunun da standardı önemli. Aynı zamanda bir de prosedürü olması gerekiyor. Fabrika sahasının, yani üretim sahasının dışında, üretim alanıyla hiçbir ilgisi olmayan, belli bir prosedürü olan, yani çünkü bir de emniyet riski doğmaması gerekiyor değil mi? Ee, belli kişiler tarafından, e, kalifiye edilmiş kişiler tarafından yapılan bu deforme işlemlerinin olması gerekiyor. Dediğim gibi tamamen üretim sahasının dışında. Bununla alakalı uygunsuzluk ne olabilir? Mesela ben denetçi olsam, eğer bu amortisörlerin olduğu gibi hurdaya hiçbir şekilde deforme edilmeden verilmesini görürsem ben buna bir uygunsuzluk yazarım. Çünkü bu amortisörler sonra tekrar dolaşıma girebilir.
Örneğin e, herhangi bir kayıt tutulmuyorsa ya da bu işlem üretim sahasının içinde e, yapılıyorsa buna da bir uygunsuzluk yazarım. Neden? Çünkü üretim sahasında bu işlemi yaparsanız bu sefer bir karışıklık olur. Orada ıskarta ayrılan parça tekrar üretime karışabilir vesaire vesaire. Umarım bu soruya da cevaplamış, cevaplayabilmişimdir. Aklınıza takılan yine soru olursa ya da başka konularla alakalı sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.